Arkadaşlar selamünaleyküm, herkese merhabalar. Hayırlı, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Sabah saatlerinde yaklaşık saat 06.36'da Kalaycılar, Balıkesir Merkezi Kalaycılar Merkezi 3.7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ve ardından 9 dakika sonra da yine Balıkesir merkeze bağlı Kabakdere mevkiinde 3.4 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Bu depremle alakalı Balıkesirli kardeşlerden, arkadaşlardan, dostlardan birçok mesaj gelmişti. Şöyle kısacık bir videoda çekeyim, kanalıma atayım dedim sizlere bilgilendirmek hususunda. Gökçeyazı fayı ile alakalı, yani Balıkesir fayı dediğimiz o fayın Ayşebacı mevkiinden ta İvrindi'ye kadar uzanan bir fay var. Tabii ki bunun üstünde farklı farklı segmentler var. Gökçeyazı segmenti olarak adlandırdığımız bu segmente yakın bir segment var orada. Şimdi meydana gelen depremler rutin depremler. Geçen de bir yorumda belirtmiştim, yanılmıyorsam 21 Ağustos'ta bir kardeşimiz bana Instagram'da sormuştu. Onun altına paylaşmıştım. İşte Manisa'da, Balıkesir'de 4.5'u geçmeyecek depremleri görsek ilerleyen süreçte şaşırmam diye. Ki keza onlar belki meydana geliyor. Düşüncem bu yönde. İşte Gökçeyazı fayı ile alakalı işte 1000 yılda kırılması gereken fay işte 2000 yıldır sessizmiş, deprem olmuyormuş gibi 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 söylemler var. Saygı duyuyorum herkesin açıklamalarına. Tabii ki bu önemli mecralardan yapılan bir paylaşımdır ya da söylemdir ya da araştırma sonucudur. Öyle diyebiliriz ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yaklaşık 28 Ocak 1898 yılında meydana gelen ve Balıkesir merkezin tekrar kurulmasına sebep olan Koca Zelzele diye halk tabiriyle adlandırılan bu deprem sonrası Balıkesir merkezde işte 7'lik ya da 7,5'luk bir deprem olmamış. İşte 1898 yılından bu yana da 122 yıl geçmiş. Hani şimdi çıkıp da her depremden sonra, işte Savaştepe depremlerinden sonra, Akhisar depremlerinden sonra ya da Balıkesir merkezi bu depremlerden sonra işte Gökçeyazı fayı 2000 yıldan beri suskun, işte her 1000 yılda kırılması lazım gibi gibi söylemler sadece hani ezber, ötesine geçmeyecek bilgiler de. Çünkü bir fayın yıllık kayma hızına, işte en son ürettiği depreme, yıllık deprem üretme periyoduna bakılması lazım. Paleosismolojik çalışmalarda bunlardan tabii ki başkaları ama hani şimdi bir fayın karakteristiğini bilmeden en azından fay üstünde hani işte 2000 yıldan beri kırılmadı, her 1000 yılda yapılması gerekiyordu diye bir söylem havada kalır bir iddia dediğim gibi. Hani bu yüzden Balıkesir merkezli olarak 4'lük 5'lik depremler ya da 3.5 3.7 arasındaki depremler meydana gelebiliyor. Seneler, her sene boyunca işte 3.1 4.6 aralığı çıkarılmış Kocaeli Üniversitesi yapı sal işte etkinliğinde, Kocaeli Sempozyumunda araştırdığım bilgilere göre Balıkesir merkezinin 3.1-4.6 aralığında normal deprem üretme seyri var. Ama 7'lik bir deprem, işte 7.5'luk bir deprem geliyor, işte 2000 yıldan beri suskun bir fay var demek diyorum ya, sadece halkı kaosa, hele ki şu zamanda büyük bir kaosa itmek demektir. Hani o yüzden şöyle bahsedeyim ben size. Hani örneğin yani yılda 2,5 milimetre kayma hızına sahip bir fayın 7,5 büyüklüğünde bir deprem üretmesi için aradan şöyle 2000-2500 yıl geçmesi lazım. Ama hani Gökçeyazı fayının ya da bölgesindeki en son depremin 1898 yılında, yani 122 yıllık bir periyoda sahip olduğunu varsayarsak, hani yine diyorum ya, havada kalır iddialar ortaya çıkıyor ki fayın baya baya uzun bir şekilde olması lazım ve tek seferde kırılması lazım bu fayın. 1939 Erzincan depremi, işte 42, 43, 44 depremlerine baktığımızda işte 70-80 yıllık bir aralık var. Yani bu Kuzey Anadolu fayıyla eğer işte Gökçeyazı'nın fayını karşılaştırırsak, ki Türkiye'nin en aktif, dünyanın en önemli faylarından biri var bizde, Kuzey Anadolu fayı gibi. Hani 70-80 yıllık bir suskunluk, o zaman orada da bir deprem olacak diye işte her sene işte Erzincan'da bir deprem olacak, Tokat'ta bir deprem olacak, Samsun'da bir deprem olacak demekten ibaret, öteye gitmez. Ki Kuzey Anadolu fayının da en azından 250 ile 500 yıl arasında deprem yineleme riskinin olduğunu varsayarsak, düşünün orada ne zaman sonra depremler olacağını. En basiti bu ama dediğim gibi hani Balıkesir merkezli şu an için büyük bir deprem beklemiyorum. Balıkesir'in deprem üretme potansiyelinin senelik bazda 3.1-4.6 olduğunu, işte 5'lik depremi üretebildiğini ki gördük. Savaştepe mevkinde 5.1 olmuştu. Hani 6'nın üstünde bir deprem ya da 6.5'un üstünde bir deprem şu an için hani yakın zamanda en azından hani böyle ani bir şey de olsa ben Balıkesir ya da Balıkesir bölgesinde beklemem. Ama tabii ki Balıkesir, Simav, Konya Akşehir'e kadar olan kısım, Afyon'da dahil olmak üzere orası birbirine bağlı segmentler olduğu için Ege Havzası, İç Ege Havzası olduğu için Batı, Orta Anadolu dediğimiz kısım, geçen de söylemiştim ya, Ege'ye doğru kaydığı için, yani Anadolu'muz batıya doğru ilerlediği için bu depremlerin olma potansiyeli devam edecektir. İşte 3.1 yaşadık, neden oldu? 3.7 yaşadık, neden oldu? 4.5 oldu hocam, neden oldu? İşte Akdeniz tabanı da ülkemizin altına daldığı için şöyle yukarıya doğru bir kastığı için ortalığı ta Muğla'dan işte Çanakkale'ye kadar o bölgeyi etkileyecek, işte 3'lük, 4'lük, 5'lik depremleri oluşturabilecek potansiyel bu süreçte ilerleyen dönemlerde mutlaka olacaktır. Hani bir deprem oldu. Tabii ki herkese gelmiş geçmiş olsun. Tabii ki herkesin aklında soru var ama hani hemen tutup da işte parmağımızı buraya koyup işte haritanın üstüne işte bu kadar büyüklükte bir deprem bekliyorum, işte şöyle olacak, böyle olacak demek bence yanlış ve halkı ne bileyim sadece boş bilgilerden böyle süslemeye, derlemeye gerek yok. Düşüncem bu. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola, tekrar tekrar toplayayım. Bu Balıkesir'le alakalı bir videoydu. İlerleyen videoların olması için lütfen hani YouTube kanalımı beğenip, takip edip, yorum yapıp bana destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Kimseden bir isteğim yok. Kimseden bir beklentim yok Allah'tan başka. Ama bu şekilde de bana yardımcı olursanız çok ama çok beni bahtiyar edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar diliyorum. Tekrar tekrar tüm Balıkesirli dostlara geçmiş olsun. Rabbim herkesi depremlerden, afetlerden korusun diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.